Mesut abimizi tanıyacağız şu anda. Mesut abimiz de Mustafakemalpaşa'nın e, yerel kuşçularından, güvercin besleyen abilerimizden, e, saygıdeğer abimize. E, öncelikle siz, sizi tanıyalım.
Ee, sıfır iki sıfır beş bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. Ee, Bursa Mustafakemalpaşa ilçesinde ikamet etmekteyim. Ee, bazen işte burada, genelde buralarda kalıyoruz. O yerimizde böyle gördüğünüz gibi güzel bir yer yaptık. Selanikçi, dolapçıncı arkadaşlarımızla, abilerimizle birlikte. Ee, ben de bu camiaya yeni katıldım. Ee, sevimli bir, sevimli bir, yani dolapçıncılık gerçekten çok sevimli, ee, çok heyecanlı bir olay.
Ama
Normal bir güvercine benzeyen bir durum değil. Yani kelebeğe benzeyen bir durum değil.
peki sözünüzü biraz geriye dönerekten bir soru sormak istiyorum. Ne zamandan beri güvercin besliyorsunuz?
Kendim bildim bileli güvercin besliyorum.
Yani yetmiş yıl, yetmiş yıllardan itibaren bugüne dek.
altı yedi yaşından, altı yedi yaşından. Tabii tabii.
Neredeyse hemen hemen yetmiş yıllık bir hikaye.
Yani Ahmet amcamın, Ahmet amcamın, e, delikanlılığını da hatırlarım güvercin baktığı dönemleri.
O maşallah, o maşallah.
Tabii yani o kadar eskiyiz.
Süper. O dönemlerde kelebek mi dönek mi besliyordunuz yine?
Kelebek bakıyordum.
Kelebek.
Kelebek bakıyorduk. Antika kuşlar işte tel kuyruktu, karabaskaydı.
Hep yerel kuşlar.
Evet, bizim Kemalpaşa'nın tutulan kırmızı gibi o tarz kuşlar bakıyorduk.
Yıl ne zamandan beri dönek besliyorsunuz? Yani dolapçın besliyorsun bizim deyimimizde.
iki bin yılından bu yana ben de aşağı yukarı besliyorum ama yani şu anda, e, dört beş yıldır mail vermeye başladım.
yirmi
Bu işi sevmeye başladım. Gönül verdim bu işe. Güzel bir iş yani, en heyecanlı, en adrenalin action'ın bol olan bir, e, kuşçuluk.
dönek camiası.
Dönek kuş, evet.
Peki şu anda mevcut dönekleriniz ne kadar? Var mı?
Yani yaklaşık yirmi beş otuz parça, e, kuşumuz var. Sağ olsun abilerimiz, arkadaşlarımız. Onlar, e, işte o Enver hocam verdi, Enver başkan verdi, Ahmet amcam verdi, Ercan kardeşim verdi. E, Müjdat, Müjdat kardeşim, e, çok çok edindirdi.
Müjdat. Yumurta mı veriyor?
O genelde ondan çok yumurta aldık.
Ya öyle deme ya, öyle deme ya.
Evet, yani çok güzel yavruları var şu an benim elimde. Allah nasip ederse onlarla uğraşacağız. İşlerinden çok iyi topçuların çıkacağına eminim.
İnşallah, inşallah olsun ki bizler de geldiği zaman gözümüz, gönlümüz şenlensin.
Evet.
Peki hocam, e, dönek deyince mesela e, sizin sevmiş olduğunuz tarz nedir, nasıldır, nasıl olmalıdır? Yani nelerden, hangi tarz dönekte hoşlanırsınız? Karşı dönüşlü mü, bindirme mi?
Karşı kuşu, karşı kuşu yok değil.
Yoksa dönsün de nasıl dönerse dönsün mü?
Karşı kuşu daha çok seviyorum. Ee, nedeni şu. Ee, daha heyecan veriyor bize. Yani en çok beni heyecanlandıran şu anda karşı kuşu.
Karşı kuş tabii ki diğer abimize izlediniz. Kendiniz de şahit oldunuz.
Evet, ondan o yüzden, e, karşı kuşa daha çok, e, meylimiz var.
Daha çok mail verdiniz. Peki hocam, e, o zaman konuya ben farklı bir e, şekilde yaklaşayım. E, Dönek, dönek, e, dönek besleyen arkadaşlara önerileriniz ne olmalı? Sizin tecrübe dayanaraktan, yaşamış olduğunuz tecrübe dayanaraktan ne olmalı, nasıl olmalı? Hani neleri önerirsiniz ki e, doğru işlerle, doğru e, doğru iş, doğru eşlemelerle veyahut da ne bileyim e, doğru alımlarla kısa zamanda başarıya ulaşsınlar. Yani bu sizin tecrübeniz ne olmalı?
Yani dönekçiliğin en güzel yönü şu. Yani bir futbol takımından ibarettir dönekçilik. Şimdi bir Barcelona takımı gibi bir takım yaratmamız için Ahmet amcamızın, Enver başkanımızın, Enver hocamızın dediği gibi bu olay paylaşılmalı. Paylaşılmadan hiçbir neticeye
Tamam.
Hiçbir şey olmaz.
gidilecek hiçbir yönü yok. Olmayış nedeni de şudur. Sende olan bir kuş bende yoksa, diğer arkadaşlarımızda yoksa onun sonucuna hiçbir türlü gidemeyiz.
O ölüme mahkum o.
Yani hep kötülerle uğraşırız.
Kör, körelmeye mahkumuz diyorsun o zaman.
Tabii tabii.
Kesinlikle. Yani niye bir e, elimizde olan güzel bir takım olmasın, güzel bir heyecan olmasın?
Hayır.
Onlar bizim elimizde olan nedenler. Bunu paylaştıkça güzelleşeceğine inanıyoruz.
Peki hocam, e, malum günümüz teknolojisi ve malum günümüz şartları. E, biraz olsun mesela son yıllarda işte ne bileyim e, güvercine bayağı bir merak var. E, bunun yanı sıra tabii ki gençlerimizin farklı yerde oluşları da var. Hani bu ikisi arasında e, gençlerimize, e, yetişen gençlere e, ne gibi öneriniz olur? E, güvercin beslemek ne derece mutlu ediyor sizi ki e, gençlerimize önereceğiniz şeyler onları etkilesin?
Olabilecek tüm kötülüklerden kesinlikle uzaklaştırır.
Muhafaza ediyor. Tabii aynen doğru söylüyor.
Bunları yaşadınız diyorsunuz yani.
Kesinlik, kesinlikle uzaklaştırır.
Tabii.
Ve içinde olduğum anlar da oldu.
Şimdi yeni gençlere, şimdi gençlere mesela olacak şey böyle hayvan sevgisini aşılamak yani. En önemli o aslında.
Kesinlikle. Av olarak, yani hayvan sevgisi olarak.
Hayvan sevgisi. Hayvan sevgisi aşılanan insan her şeyden kendini korur yani.
Aynen. Peki e, son e, sonlara gelmeden önce tabii ki her e, güvercin besleyen abimizin, kardeşimizin yaşamış olduğu güzel anılar vardı, kötü anılar vardı ki bunlara tanık olduk. E, size e, şu soruyu sorsam, e, desem ki kötü anınız var mı? Varsa onu ilk önce anlatın. İlla ki bir iyi güzel anınız vardır. Onu da en sona bırakalım. E, var mı böyle güzel anılarınız, hatıralarınız?
Yani olan hatıralarımın geneli hep iyi geçmiştir. Balık avcılığımda olsun, güvercin baktığımda olsun. Kötü anılarım fazla yoktur. Ee, Cenab-
Peki bizimle paylaşabileceğiniz bir anınız var mı? Hatıranız var mı? Güzel bir hatıranız.
Canını acıtan yani.
Yok, fark etmez yani.
Yok.
Canını acıtan veyahut ne bileyim güzel bir hatıra, ne bileyim hiç ummadık yerde e, ne bileyim bir yavrunun sürpriz yaptı, ne bileyim yani buna, buna benzer bu tür enteresan e, bir anınız var mı? Hatıranız var mı?
Yok, öyle sürprizli bir anılarım yok. Genelde e, güzel geçen anılarımız yani. Aynen şu an olduğu gibi.
Süper.
Müjdat'ın cimperi.
E, her zaman da böyle olmasını Cenab-ı Allah'tan dileriz.
Amin, amin cümlemiz.
Kötü günümüzde de hiçbir zaman yer olmamasını.
He?
O zaman camiaya, camiaya
Müjdat'ın cimperi.
E, yani şöyle bir unutamadığım mesela güzel bir anı var.
Cimperi nedir? Buyurun.
Müjdat dediğimiz kardeşimizde bir cimperi var. Bu cin, cin peri, kuşun,
Cin derken cindeperi mi yoksa? Cin,
Kuşun adı.
kuşun adı.
kuşun adı cimperi.
Şunun adı.
Bu kuşu e, Şamşi diye bir arkadaşımız,
Ayvalık.
Ayvalıklı.
Şenol diye bir arkadaşımız hediye gönderiyor. Son dragal vuruşunu o kuşla yapıyor.
Ve herkes de çok mutlu oluyor, oradan ayrılıyor.
Hmm.
Kuş da yani hızlı bir panik ataklık olmasa kuş gayet güzel dönüş yapıyor. Heyecanlı bir kuş.
O zaman e, son olarak camiaya ne söylemek istersiniz? Bu selam da olur, ne bileyim bir
Allah herkesin gönlüne göre versin. Kötü olan her şeyden bizi uzaklaştırsın.
Tabii tabii. Aynen.
Böyle abi kardeş her zaman cemaatimiz, cemiyetimiz böyle güller içinde geçsin.
e, çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bunun öncesinde bu imkanları bize sağlayan Sayın Mesut abime de buradan herkes huzurunda e, bu güzel ortamı bize yarattığı için, bizimle paylaştığı için, kapısını bize açtığı için, bu imkanları bize sunduğu için e, şahsım adına ve diğer abilerim, e, dedelerim, amcalarım adına e, canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Kardeş.
Zaten bu camia yaşadıkça güzel. E, tek başımıza e, yaşarsak kuma gibi olduğumuz yerde sayarız.
Kesinlikle.
Hiç başarıya ulaşamayız. E, kaldı ki bugün başarılı ol- olduğumuza inanıyorum. Umarım inşallah Mustafakemalpaşa'da sizler gibi değerli abilerimiz var olduğu sürece e, daha da iyilerini göreceğiz, daha da iyi yaşayacağız. Yaşamak için de paylaşacağız. E, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Biz, bize bu anı yaşattığınız için.
Ben teşekkür ederim. Birlik beraberliğimiz her zaman daim olur inşallah.
Tabii her zaman.
Amin inşallah. Amin inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Babanın da kabri mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun hepimizden, cümlemizden, cümle cümle geçmişlerimizden bugüne gel, bugüne kadar da gelmiş geçmiş vefat eden e, tüm e, camiamızın büyüklerine buradan tabii ki rahmet diliyoruz.
Baban da bu arkadaşları. Öyle hocam, ne diyor? Tabii tabii. Arkadaşlara tabii hepsinin hepsine tabii.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Allah rahmet.
Allah sizlere uzun ömür, sağlık, sıhhat versin.
Amin. Amin. Cemi cümlesinin hepimize
Sağ olun.
Teşekkürler.
kardeşim.